Evet, Doğru Tercih devam ediyor. Naçizane olarak hani ben kendime çalışkan diyebilirim ama benden daha çalışkanı var. İşte o da konuğumuz. Biruni Üniversitemizin çok değerli rektörü Profesör Doktor Sayın Adnan Yüksel hocamız bizlerle birlikte. Şeref verdiniz.
Teşekkür ediyorum. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Arayan değil, aranan eleman. Bütün mesele bu herhalde.
Evet. Kesinlikle. Evet. Aranan olmak lazım.
Ama onun için de bir şeyler yapmak lazım. Çalışkan olmak lazım.
Herhalde boş, çalışkan olmak lazım ama zamanı da iyi değerlendirmek lazım. Tabii üniversite eğitimi önemli bir süreç. Yani Türkiye tabii biz üzülüyoruz, pasif eğitim yapıyor. Yetenekleri çok erken dönemde ortaya çıkartamıyoruz. Bu Türkiye için tabii her zaman ikinci sınıf bir kategori oluyor. Ama üniversiteler tabii bunu kompanse etmek zorunda. Ama baktığımız zaman üniversitelerimizde bir kısmı öyle taklit ediyor. Bir kere hep beraber olup şu üniversite sistemini bir aktif hale getirmemiz lazım. Bu işi en iyi yapanlardan daha iyi yapmamız lazım. Aslında olay çok zor değil. Birincisi dediğiniz gibi çalışkan. Biz hayatı okuyan, devamlı öğrenmeyi öğrenen öğrenciler yetiştirmemiz lazım. Çünkü değişen ve gelişen dünyada ona ihtiyaç var. Yani bugün öğrettiniz, bugün öğrettiniz, biraz önce de söylediniz.
Şu yok değil mi? Sen anlat ben dinleyeyim, sen anlat ben yazayım.
Yani bugün öğrendiniz, iki sene sonra, 3 sene sonra bu öğrettikleriniz bitiyor. Dolayısıyla ayrı formatta bir öğrenci yetiştirmemiz lazım. Bakın ben yıllardan beri işte 32 sene olmuş öğretim üyeliği falan, asistanlık. Dolayısıyla Türkiye halen slide gösteriyor, bir iki pratik yapıyor, sonra sınav yapıyor, sonra da diploma veriyor. Bu tamamen geçersiz bir yöntem, net söylüyorum. Önce tabii akademisyen olarak biz kendimize öz eleştiri yapmamız lazım. Sistem bu değil Sadık Beyciğim. Sistem artık tamamen değişmiş durumda. Devamlı öğrenen, yaşam boyu öğrenme stiline alışık öğrenciler, gençler ve yetişkinler yetiştirmemiz lazım. Bizim de devamlı öğrenen olmamız lazım. Çünkü bilgi devamlı katlanıyor. Dolayısıyla üniversite süreci çok önemli bir süreç. Burada ne yaparsak o kalıyor aslında. Çünkü üniversite süreci bir davranışları değiştirme süreci, bir alışkanlıkları bir boyuttan alıp bir başka boyuta getirme süreci. Üniversite süreci yol ayrımı süreci, yani kişilik oluşturma süreci. Dolayısıyla bu dönemi çok iyi değiştirmek lazım. Ben üzülüyorum tabii. Aa, şuranın fiyatı düşük, şu kadar burs veriyor bu. Bunlar tamamen bakın bir yeteneğini bir çocuğun geliştirirsiniz, size 1000 kat olarak geri gelir. Onun için lütfen bunlara aldanmasın gençlerimiz. Önemli olan o çocuğu nasıl yetiştir. Üniversite eşittir, üniversite eşittir çocuğun yeteneklerini ortaya çıkartmak. Çocuğun yeteneklerine katkıda bulunmak. Üniversite eşittir sosyalleşmek. Üniversite dediğiniz şey Baktığını görebilmek ama herkesten de farklı bir düşünce içerisinde sorunu çözme yeri. Einstein ne diyor? Baktığını görüyorsa bir çocuk eğitim almıştır diyor. Doğru zamanda doğru soruyorsa eğitim almıştır diyor. Şimdi herkes diyor ki eğitim veriyorum, eğitim veriyorum. Ya ben bu işin içindeyim. Eğitim verdiğimiz klasik yöntem. Böyle yetiştirirsek biz marka insanlar Türkiye'de çıkartamadığımız gibi çıkartamayız, net söylüyorum. Marka adam dediğim uluslararası düzeyde ki speaker olan, ne bileyim işte editör olan, yani bir patent bulmuş olan, ben de şu yöntemi benim yöntemim kullandığım denen baktığımız zaman bu kadar akademisyenin içinde bir elde bir parmak kadar, beş parmak kadar. Dolayısıyla biz bir formatı değiştirmemiz lazım. İnşallah yeni YÖK Başkanı ile beraber bunlar çok daha iyi olacak diye düşünüyorum. Çünkü ilk beyanatı şeydi, olması gerektiği düzeye getireceğiz. İnşallah bu çok önemli. Tabii eskiler de çok yaptı ama biz halen bir yerlerde değiliz. Bizim ilk 500'e giren, ilk 100'e giren üniversitelerimiz olmalı. Onlara fark atmalıyız. Üniversite eğitim yanı sıra bilim üretme yeri. Bilim üretme de kimle olacak? İyi eğitilmiş gençler yetiştirirseniz olacak. Bizde mesela eğitime katkı 10 tane yöntem var. Bugün bir başka üniversiteden mezun olmuş tıp fakültesinden kardeşini bize getiriyor. Niye? Hocam şu sistemi bir türlü söyledim uygulayamadı diyorlar. Bir daha dersler bir hafta önceden gidiyor. Gelince iki soru 2 dakika içinde düşüyor. O soruyu yanıtlıyor. Amaç ne? Trene baktığı gibi bakmasın. Önceden bana çalışsın öyle gelsin, yoksa benim dersimi dinlemesin kardeşim. Her neyse yani asistanlar öyle, ne bileyim hocalar öyle. Biz onların rol modeliyiz. Dolayısıyla gelişen ve değişen dünyada biz çocukları öyle bir eğitmemiz lazım ki geleceğe böyle güvenle baksınlar. Arayan değil, aranan ol. Aranan ne demek? Orijinali olan demek. Kimi taklit ederseniz, kimi şey yaparsanız ikinci sınıf olursunuz. Bu net. Biz şimdi bu eğitim sistemiyle kusura bakmasın hiçbir üniversite, hiçbir rektör, hiçbir akademisyen ikinci sınıf eğitim yapıyoruz. Böyle değil artık bütün gelişen, önemli olan bilgiyi buraya yerleştirmek değil. Önemli olan onun altındaki kıvılcımı yatacak yetenek oluşturmak lazım. Bizde mesela bir düş eğit sistemi var. Üniversite dediğiniz şey aslında düşünceyi geliştirme yeri. Eğer düşünceyi geliştirmezseniz baktığınız şeyi göremezsiniz. Baktığınız şeyi göremezseniz de fark oluşturamazsınız ve orijinaliniz olmaz. Her orijinal şey düşünmede. İşte öğrenmenin öğrenmesi, öğrenmenin öğrenmesi dediğimiz Sadık Bey, mevcut bilgiyi kullanarak yeni bir şey için, çünkü hep yeni bir şeyle karşılaşıyoruz. Onun için gerekli bilgiyi kafada kendi kendine üretebilme yeteneği. Onu neyle yapacaksınız? Düşünce eğitimi yaparaktan. Yani bir taraftan teorik eğitim vereceğiz. Ama bir taraftan da çocuk hangi düşünce sistemine sahip, nasıl öğreniyor, bu çocuğa nasıl nerede katkıda bulunurum da onları bir yerlere getirebilirim? Bunun için yöntem geliştirmemiz lazım. Bizde hamdolsun tabii ismimiz Biruni son 1000 yılda gelmiş geçmiş bir tane 3-5 tane evrensel dehadan birinin ismini kullanıyoruz. Dolayısıyla bize yakışan şey herkesten farklı, belki herkesin önünü açan ama hep beraber olup bu ülkeye kubbede hoş seda bırakmak. Bunun için de birinci yöntem çok çalışmak, gayret göstermek ama çeşitli yöntemlerle çocuğun önünü açmak. Önünü açmadığınız şeyden hiçbir hayır gelmez net.
Peki çocukların eğilimi nasıl? Çocukların düşüncesi nasıl?
Hocam
Onlar da şöyle bir beklenti içindeler.
şimdi şöyle, nasılsanız öyle olursunuz.
Tabii.
Nasıl gösterirseniz öyle. Çocuk ne diyor? Sizi tercih ettim. Niye? Bir farklılık görüyor. Bu böyle böyle yani deniz kenarında dolaşırken insanlar, bir insan işte şeyi atıyormuş deniz kestaneleri. Ya binlerce deniz kestanesi var, birkaç tane. Git de attığıma sor demiş. Biz 21. yüzyılın Birunilerini yetiştirmek için gece 11'e kadar çalışan tek üniversiteyiz. 7.30'da çalışan insan için çalışmasının karşılığı dışında bir şey yok. Bu işi ne kadar çalışırsanız, bunu ne kadar kalbinizde, aklınızda, ruhunuzla, o çocuk bize dediler ki hocalar başka üniversitelerde hocam online anlatıyormuş, biz de derse gelmeksek olur. Dedim ki böyle bir şey yok. Onlar bizim çocuğumuz. Biz ilk sıradayız. Canlı yüz yüze. Covid biliyorsunuz, bunu YÖK Başkanımızla da konuşacağız. Yani eğitim şöyle bir şey bakın. Yani Covid olacak diye eğitim yabana atılacak diye bir şey yok. Eğitimin katma değeri daha yüksek. Denge olayı, balans olayı. Dolayısıyla biz çift maskemizi takacağız, kodlarımızı yazacağız, sosyal mesafemize uyacağız. Canlı eğitim, örtük eğitim denen bir şey var. Çocuk gelecek kampüse, sosyalleşecek, hocasını görecek, asistanla beraber proje yazacak, hocasıyla beraber danışmanlık yapacak, hayatı öğrenecek, arkadaşlarıyla beraber iş hayatını, kariyer merkezini görecek, kariyer nereye doğru gidiyor, ne yapıyor onu öğrenecek.
Paylaşacak. Tabii.
Evde kimi motive edebilirsiniz? Böyle bir dünya yok. Onun için bu ülke hepimizin. Burada çok çalışacağız, gayret göstereceğiz, fark oluşturacağız. Öğrenmeyi öğrenen ve de baktığını gören öğrenciler yetiştireceğiz. Bunun çünkü katma değeri çok yüksek. Öyle %10 indirimden, %20 indirimden, %100 indirimle olmaz bu. Binde bin indirimden daha iyi bir çocuğun bir yerlere gelmesi. Bugün gümüş madalya kazandı bir arka, değil mi şeyimiz? Dolayısıyla ne kadar sevindik. Onlar hep altın olmalı. İşte yetenek nerede olursa orada olur. Bilim çok gelişiyor. Bizim 16. ekonomi iş adamları sayesindeyiz. Eğer 9, 8, 7 olacaksa bilim sayesinde olacak. Bilim insanları yetiştireceğiz. Dünyaya benim varım, ben varım diyecek. Ben en çok biliyorum, ben en çok çalışıyorum diyecek. Beraberce bilim üreteceğiz ve bunu ekonomiye katacağız. Ben ilk kurduğum üniversitede birinci olmuştuk bütün üniversiteler içinde. Yayında yetmez. Yayın bir noktada ama biz o yayınları ne yapıp yapıp ekonomiye, bilime katmamız lazım. Ekonomiye katacağız ki ülkemiz daha huzurlu, daha refah içinde yaşasın. Bunun da yolu tek üniversite eğitimi. Gelin diyorum bütün üniversitelere, biz öncüyüz.
Biz sonuçta iş adamı değiliz. Biz 30 yılımızı, 40 yılımızı bu işe vermişiz. Biliyoruz. Biz bilmiyorsak bilen de olur. O da başkan olabilir. Bu işi gelin baştan yazalım. Adam gibi bir üniversite eğitimi yapalım. Hocalar da ne yapsın? Kendine bir çeki düzen versin. Öyle online eğitim yapayım. Bir tane literatür yazayım, başka yazmayayım. Patenti herkesin olsun Sadık Beyciğim. Otursun dersten sonra laboratuvara gitsin. Literatüre hakim olsun, yayın yapsın veya ne bileyim patent üretsin. Öyle eve gidip televizyon seyretmeyle özel işleri yapıyorum. Bu işlerin olacağı yok. 16'dan 17'ye çıkarız başka türlü. Dolayısıyla bu ülke hepimizin, bu güzel ülkemize çok hizmet etmemiz lazım. Onun da yolu belli, çok net.
Şimdi diyorsunuz ki Türkiye'nin en kapsamlı sağlık üniversitesi.
Evet.
Kapsamlı derken neyi kastediyorum?
Yani bütün branşlar sağlıkla ilgili, bütün bizde mühendislik var mesela.
Bölüm seçim. Entegre çalışmalar.
Yapay zeka var, yani bilgisayar mühendisliği var İngilizce, Türkçe. Biraz ondan sağlık, yapay zeka şey yapıyoruz. Moleküler genetik var ondan. Mesela iç mimarlık var.
Destekleyici entegre.
İç mimari, hastane iç mimarisi daha çok çalışıyoruz. Entegre bir şey. Özel eğitimimiz var. Sağlıkla beraber. İşte PDR'miz var. Psikolojik danışma yine sağlıkla beraber. Öyle branşlarda hepsi de olduğu için sağlık üniversitesi diyoruz.
Ama bunların da olmazsa olmazı yabancı dil.
Bir de kendi hastanemiz var. Kendi hastanelerimiz var. Tabii hocam, yabancı dil artık konuşmuyoruz. Birkaç yıl önce konuşmuştuk. O olmazsa olmazı. Yani yabancı dil bir değil, belki iki. Ama tabii bunu da eğitime şey yapmamak lazım. Feda etmemek lazım. Şimdi çocuk diyor ki İngilizce tıp mı, Türkçe tıp mı? Tabii ki İngilizce tıp, kesin. Ama çocuk eğer dile yatkın değilse bilimi yabancı dile feda etmemek lazım. Tabii ki Türkçe tıp. Ama bizim bilim insanı olacaksanız bütün kitaplarımız İngilizce. Türkçe okursa tercüme olur, ikinci sınıf olur, B sınıf olur, orijinal olmaz. Bir şeyi orijinalinden okursanız orijinal fikirler çok daha gelişir. Dolayısıyla benim hayat felsefem hep orijinal oluşturmak. Bizde şimdi 10 tane yöntem var. Vakit olsa da anlatsak, bütün üniversitelerde keşke uygulasa diyorum.
Evet. Eğitim modelleri bunlar.
Çünkü bunlar çocuğu ne yapıyor? Yeteneklerini geliştiriyor. Yetenekleri geliştirdiği zaman katma değeri yüksek bir öğrenci veya mezun ülkeye katıyorsunuz. 10, 100 kişi bir kişi etmiyor biliyorsunuz. Siz de çalışma hayatındasınız. 1000 kişi bir kişi etmiyor. Onun için katma değeri yüksek gençler yetiştirmemiz lazım. Bu da konuşa konuşa olmaz. Klasik şu andaki üniversiteler, ben de devlet üniversitelerinde hep çalıştım yıllarca. Onlarla olmaz. Bir farklı yöntem artık. Hayatı okumamız lazım. Bu dönemde hayatı çok iyi okuyanlar hep bir, mesela babadan zengin. Çocuk bir bakıyorsunuz ikinci jenerasyon kaybetmiş. Niye? Çünkü öbürü ondan daha çok çalışmış. Öbürü uykusuz geceler geçirmiş. Öbürü bir konuda derinlemesine bilgi edinmiş. Sen babanın parasıyla adeta yatmışsın veya normal çalışmışsın. Normal çalıştığınız zaman bütün parayı kaybedersiniz net. Dolayısıyla biz çocuklarımıza para değil, Düşüncesi gelişmiş, baktığını gören, baktığı zaman herkesten farklı düşünen ve onda analiz yapan, arkasından sentez yapan, önce akıl yürüten, sonra problem çözen, mesela akıl yürüten çok profesör var. Hocam diyorum hiç dikili ağacın var mı? Yok. Dikili ağaç da olacak. Zeka böyle bir şey.
Peki değerli rektör, bu söylediklerinize Z kuşağı ne derece ayak uyduruyor?
Başkanım nasılsanız öyle olursunuz. Biz eğer öğrenmeyi öğrenen, devamlı sürekli öğrenen bir şey olursak, veli olursak o da öyle olur. Biz evde televizyon, bilgisayar, sohbet etmeye devam edersek çocuk da aynı olur. Ama bizi okuyan, laboratuvarında çalışan, iş hayatını eve getirdiği zaman onda nasıl bir farklılık olurum da şu firmadan daha güzel ürün çıkartırım, şu üniversite öğretim üyesinden daha orijinal yayın çıkartırım diye eşiyle tartışırsa, çocuğuyla tartışırsa hem çocuğun, bizde mesela bir düş eğitte düşünce atölyeleri var. Bir problem veriyoruz. Problemin nedenleri ne? Bu nasıl çözülür? Bunun en doğru yolu nedir? Buna alternatif nedir? Bunun sonucu nedir? Burada ne yapıyor? Diyalektik olarak bir sonuca götürüyoruz. Yani çocuğun kafası öyle çalışıyor. Yoksa siz eğitim yaptınız, bizim öyleydi, not olur. Çocuğu bile dinlemeyiz. Bizde bir bilgin ol sistemi var biliyorsunuz. 10 dakikada bir dikkat artırırız. Ben de takip ederim. Dekanlarım da takip eder. Derse bir tek dekan ve rektör girebilir biliyorsunuz. Son 5 dakikada biz dersi keseriz. Herkese 3 tane cümle yazdırırız. Çok basit ama kimse uygulayamıyor. 3 tane cümleyi de kaldırırız. 3 kişiye sorarız. Oku bakalım neye, anladıklarını oku bakalım 3 cümleni ne? Oradaki amaç çocuğu pür dikkat dinletmek. Tabii. Çünkü elinde not, hayal görüyor. Halbuki 8 saat kampüste kalıyor. Nasıl olacak? 8 saati boşa geçmiş oluyor. Pür dikkat dinletmemiz lazım. Bununki gibi çok çeşitli. 11'e kadar çalışırsanız çok sistem, siz de burada herkesten bu işi nasıl iyi yapıyorsanız demek ki düşünüyorsunuz, yapıyorsunuz. Uluslararası düzeydeki insanlardan fark oluşturmak için beyninizi zorluyorsunuz. Zorlamadan hiçbir şey olmaz. Zorlayacağız. İşin kuralını önce inanacağız. İşin kuralını öğreneceğiz. Sonra o kuralı başka stilde oynayacağız ki fark oluşturalım. Orijinalin oluşsun ve 21. yüzyılın birunilerini yetiştirelim. Başka türlü olmaz. Başka türlü olmaz. Olursa ikinci sınıf oluruz. Ama bunu yaparsak inşallah tekrar şahlanırız. Aşıyı önce biz buluruz. Afrika ülkelerine de bedava veririz. Bu kültür bizde var. Biz paylaşmayı çok seven bir milletiz. Doğusuyla, batısıyla, Kürdüyle, Çeçeniyle, Türküyle. Dolayısıyla biz herkesi kucaklayıp tekrar tekrar aslımıza dönmemiz lazım diye düşünüyorum ben.
Anladım. Peki çift anadal, yan dal, bunu tavsiye ediyor musunuz?
Hocam bu YÖK'ün çok güzel bir kararı.
Yoksa
Çok güzel bir kararı. Her üniversite yapıyor. Belirli puanı aldıktan sonra, ortalama 3 olduktan sonra, bakın şunu bilin.
Bir konuda derinlemesine gidebilirsiniz. Ama bu derinleme gitmek bir başka konuda da derinlemesine gitmeyeceğiniz tezine aykırı değil. Çünkü bilim insanlarına baktığınız zaman bir konuda iyi ama diğer konuda da söz söyleyecek sözü var. Niye var? Çünkü beyin normalde, ben nöroloğum sonuçta 100 milyar hücremiz var. Her bir nöron 10 bin sinaps yapıyor, bağlantı yapıyor. Einstein'a bu 42 bin. Dolayısıyla sinaps sayınız ne kadar fazlaysa böyle güzel sorular sorarsınız. Karşısında da güzel sorular alırsınız. Ama mecliste, Mevlana ile bitirelim, bitti herhalde süremiz. Mevlana diyor ki, anlatan aşkla anlatacak, dinleyen de dertli olacak. Biz Biruni olarak dertli öğrenci istiyoruz. Bize çalışmayan gelmesin lütfen. Çalışan, vizyonu olan, biz vizyoner bir üniversiteyiz. Vizyonu olan, ben bir yerlere gelmek istiyorum, ben akranlarımdan en iyi olacağım diyenin adresi eşittir Biruni.
Hodri meydan. Çalışmak isteyen, çalışkan olanların yeri burası. Evet, şimdi saat 16.15'te tekrar birlikte olacağız. Kısa bir aradan sonra tekrar birlikteyiz.